Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda sizlerle birlikte ikas e-ticaret altyapısının panelini incelemeye çalışacağız. İkas e-ticaret altyapısının diğer altyapılardan farklarını, panel üzerinde bizlere sunduklarını ve avantajlarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni bir video serisine başlayacağız. Bu video serimizde ikas e-ticaret panelinden bahsetmeye çalışacağız. İlk olarak İKAS'ı tanımaya, paneline göz atmaya ve ardından da detaylara inerek ayarların nasıl yapılacağına, özellikle dijital pazarlama ve SEO tarafında bizlere ne gibi avantajlar sunacağına değineceğiz. Şu an karşımızda bir demo hesap bulunuyor arkadaşlar. Demo hesabımıza ilk kez giriş yaptığımızda bu şekilde bir dashboard alanı, giriş alanı bizleri karşılıyor. Dashboard alanına genel bir bakış attığımızda üst tarafta bizi filtrelerin karşıladığını, alt tarafta ise genel KPI'larımız ile ilgili verilerin bizlere sunulduğunu görüyoruz. Genel özet kısmında toplam satış, net satış, sipariş sayısı ve iade sayısı gibi metrikler bizleri karşılıyor. Hemen bunun altında ise satış grafiğimiz mevcut. Buradaki alanların hepsi bir üst tarafta bulunan filtre ile entegre olarak değişebiliyor arkadaşlar. Bu sayede de tüm verilerimizi otomatik bir şekilde filtreleyebiliyoruz. Aynı şekilde satış grafiklerimizi de gün, hafta, ay, hatta yıl olarak ya da özel bir tarih aralığına göre filtrelememiz mümkün oluyor arkadaşlar. Satış grafiklerimizi filtrelediğimiz zaman dinamik olarak raporlarımızı grafik halinde görebiliyoruz. Bu sayede de satışlarımıza yakından bakış atabiliyoruz. Ayrıca sağ tarafta bizleri anlık ziyaretçi sayısı, dönüşüm hunisi, trafik kaynağı ve en çok satanlar gibi metrikler karşılamaya devam ediyor. Burada dijital pazarlama alanında en çok ihtiyacımız olan verilerden bir tanesi aslında dönüşüm hunisi alanı ile bize özelleştirerek sunuluyor. Burada dönüşüm hunisinde 4 farklı metriği görebiliyoruz. Nedir bunlar? Toplam ziyaretçi sayısı, oluşturulan sepet, ödemeye ulaşanlar ve alışverişi tamamlayanlar şeklinde bir huni ikas tarafından bizim için özel olarak ayarlanmış ve herhangi bir veri platformuna ihtiyaç duymadan direkt İKAS'tan bunu panelden takip edebiliyoruz. Yani analitikte bu tarz bir huni oluşturmaktan ziyade panelimizde de bu verileri doğru ve kusursuz olarak takip etmemiz mümkün oluyor. Gördüğünüz gibi şu an için demo hesapta olduğumuzdan ötürü toplam ziyaretçi sayımız seçtiğimiz periyot özelinde 7 kişi, herhangi bir sepet yok, ödemeye ulaşanlar yok. Yani buradaki ödemeye ulaşanlar sepetten sonra ödeme kısmına geçenler ve bir sonraki adım ise alışverişi tamamlayanlar kısmı oluyor arkadaşlar.
Bununla birlikte trafik kaynaklarımızı da burada özelleştirerek bir pasta grafik şeklinde görebiliyoruz. Burada organik, direct, referral gibi aynı Google Analytics'te yer alan trafik kaynaklarını görme şansı sahip oluyoruz arkadaşlar. Bu sayede de metriklerimizi daha iyi okuyabiliyor. Trafik kaynaklarımızın nereden geldiği, hangi kampanya ile trafik kazandığımızı tespit edebiliyoruz. Satış kanallarımız var. Satış kanallarımızın olayı aslında şu. ikas paneli üzerinde online, fiziksel ve manuel satışlarınızın hepsini aynı yerde toplayabiliyorsunuz ve tüm satış metriklerinizi bir panel üzerinden yürütebiliyorsunuz. Bu ne demek? ikas sadece size online bir e-ticaret sitesi oluşturma imkanı değil, aynı zamanda fiziksel mağazanızdaki satışları da buraya yansıtabilmenizi ve verilerinizi toplu bir şekilde analiz etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Kritik göstergeler alanı ise gerçekten ciddi metrikleri bizlere sunacak. Bunlar neler? İade oranı, satışlarımın yüzde kaçı iadeye dönüşmüş? Ortalama ürün fiyatım nedir? Ortalama sipariş tutarı yani sepet tutarı nedir? Ve ortalama olarak yaptığım satışlardaki sepet ürün sayısı nedir gibi e-ticaret adına önem arz eden KPI'ları giriş paneli üzerinden görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Giriş panelimizin yanı sıra hemen ürünler alanımıza geçelim. Ürünlere bastığınız zaman ürünlerin alanı, satın alma alanı, transferler, stok sayımı, tanımlamalar, fiyat listesi gibi alanlar bizi karşılayacak. Ürünlere girdiğimiz zaman oluşturduğumuz ürünlerin isimleri, fiyatları gibi e-ticaret panellerin çoğunda yer alan alan bizi karşılıyor arkadaşlar. Ürünün içine girdiğiniz zaman o ürüne dair detayları görebiliyorsunuz. Burada bu detaylara bir sonraki videolarımızda giriş yapacağız. Ayrıca hemen sağ tarafta bulunan alanda içe aktar ve dışa aktar özellikleri de bizleri karşılayacak ve yeni ürün ekleyebileceğiz arkadaşlar. Satın alma alanında ise tedarikçilerinizden satın aldığınız ürünleri direkt buraya entegre edebiliyorsunuz. Bu sayede gelir gider hesaplarınızı, stok sayılarınızı daha temiz bir şekilde panelinizde görebileceksiniz arkadaşlar. Siparişler alanına girdiğimizde ise toplam sipariş tutarlarınız, siparişin gerçekleştiği satış kanalı, siparişi gerçekleştiren kişi ve sipariş durumu gibi metrikleri görebiliyorsunuz. <clears throat> Bunun yanı sıra terk edilmiş sepetler adında gerçekten e-ticaret adına muazzam önemli bir özellik mevcut. Eğer bir kullanıcı sepetine ürün eklemiş ve sepetini daha sonra terk etmiş ise Bu sizin ikas paketinizde yer alan bir özellikse terk edilmiş sepetler alanına girdiğinizde hangi kullanıcının hangi sepeti terk ettiğini görebileceksiniz. Bu sayede de o kullanıcılara remarketing ya da mailing gibi dijital pazarlama uygulamaları ile tekrardan ulaşma şansına sahip olacaksınız. Bu sayede de terk edilmiş sepetlerinizi tamamlanmış bir sepete dönüştürebileceksiniz arkadaşlar. Müşteriler alanına geldiğinizde ise arkadaşlar satış kanallarınıza özel müşteriler oluşturabiliyorsunuz. Bu sayede de müşteri bazlı olarak indirim tanımlama ve belki de bayilik gibi satış ortaklığı gibi müşteri süreçlerinizi yönetme adına müşteriler alanından aksiyon alabileceksiniz arkadaşlar. Burada özel bir müşteri oluşturup ona ait e-mail ile satış yapıldığı zaman özel bir indirim tanımlama şansına sahip olacaksınız. Raporlara girdiğimizde bizleri bu şekilde bir alan karşılıyor. Burada da gerçekten ciddi bir filtreleme özelliği mevcut. Yukarıda gördüğümüz gibi. Filtreleme özelliğine bastığımız zaman ürün, marka, kategori, etiket, satış öğesi türüne göre filtrelemeler yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine sipariş gibi alanlardan ekstra detaylı filtreler oluşturabiliyorsunuz ve trafik kaynaklarınıza, UTM kodlarınıza kadar detaylı bir filtre oluşturup raporlarınızı filtreleyebiliyor ve bunları dışa aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten önemli bir özellik. Ayrıca filtredeki diğer metrikler de burada bizleri karşılıyor. Net satış, iade sayısı, brüt kar gibi metrikleri de rapora dahil edip daha sonra tarih filtrelemesi yaparak satışlarınızı, iade oranlarınızı buradan görüp bu veriyi rapora dönüştürebiliyor ve dışa aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca aylık, günlük, haftalık olarak bu filtreleme sistemini de çalıştığını tekrardan vurgulayabiliriz. Uygulamalara geldiğimizde İKAS'ın anlaşmalı olduğu diğer uygulamaların entegrasyonu adına aksiyonlar alabileceksiniz. Örneğin burada Paraşüt, Zapier, Yurtiçi Kargo, MNG Kargo gibi uygulamaları direkt panelinize entegre edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi EDM Bilişim, Uyumsoft, hatta LiveChat, Navlungo gibi uygulamalara direkt buraya entegre edebiliyorsunuz. Bu sayede özellikle Navlungo sayesinde yurt dışı gönderimlerinizde ciddi bir avantaj elde edebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına geldiğinizde ise satıcı ayarları, personel ayarı gibi detaylı ayarlara girebileceksiniz arkadaşlar. Bunlara da bir sonraki videolarımızda, seri videolarımızın devamında değineceğiz. Satış kanalları kısmında ise daha önce de bahsettiğim gibi kendinize ait satış kanalları oluşturabileceksiniz. Online paneller, fiziksel mağazalar buradan satış kanallarına eklenebiliyor. Satış kanallarınızdan bir tanesi seçip Daha detaylı ayarlara girebiliyorsunuz. Burada tema ayarları, genel ayarlar, otomasyonlar, bunlar nelerdi? Sepet hatırlatma, stok hatırlatma, yorum isteme gibi bildirimler, lokalizasyon ayarları, yani seçtiğiniz lokasyona göre para birimi belirleyip burada otomatik bir fiyatlandırma kurgulayabileceksiniz. Ödeme ayarlarınız, kargo ayarlarınız ve eklentiler gibi ayarlar mevcut. Eklentilere girdiğinizde SEO ve dijital pazarlama alanında ciddi önem arz eden ayarlar mevcut. Bunları da ikas SEO ayarları video bölümümüzde sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Buna binaen blog ayarlarımıza da yine bakma fırsatına sahip olacağız. Evet arkadaşlar, ikas e-ticaret paneli serimizin ilk videosu bu şekildeydi. Panelimize genel bir bakış attık. Panelimizin özelliklerinden, diğer panellerde olmayan kritik özelliklerinden bahsetmeye çalıştık. Daha sonraki videolarımızda ikas panelin SEO ve dijital pazarlama alanında bize sunduğu avantajlardan da bahsetmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın.